Sadece Allah'tan isteyince vereceğine inanan biriyim. Bunu da herkese anlatan biriyim. Allah da Allah'tan ne istersen veriyor. Hatta düşüncelerim bile olmaya başladı. Fakat her seferde insan hem mutlu oluyor hem de korkuyor. Allah ya lütfundan ya da kahrından verirmiş. Bunun lütfundan olsun istiyorum. Bunu nasıl anlarım? O lütfundan verir müminlere ya. İsteyin, başlar. Kahrını düşünmeyin. Versin, onun hazinesinden mi bir şey eksilecek? Hem de az istemeyin, fütursuz isteyin. Anandan babandan isterken ölçülü istersin. Dersin ki ya babamdan bin lira ister miyim? İsterim. Verir mi? Verir. Beş bin lira istesen verir mi? Ha, tereddüt var. On bin lira aklından bile geçirme ya. Ama o öyle değil. Gerçekten. O öyle değil. Ondan ölçülü isteme. Bütün insanlar onlardan, ondan her şeyi istese ve bütün insanların istediklerini yerine getirse, deryadan bir damla su bile eksilmez. İsteyin gerçekten.